Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man iki oynayacağız. Ben sizinle birlikte, ben daha önceden oynamıştım, sizinle birlikte en baştan başlayacağım. Böyle bölüm bölüm yapacağız biz. Bu da ilk bölümümüz. Hemen resme.
We're ready. Are you good?
Arkadaşlar size ses gelmiyor olabilir.
Promise me something.
Ben de gelmiyor.
If this doesn't work,
Hadi bakalım. Resim. Ne?
take me out.
Tamam. Çekmeyi. Fotoğraf. Arkadaşlar şu sahneyi geçeceğim de geçilmiyormuş.
Done.
Biz de izleyeceğiz.
I want a chance to say goodbye.
Mecburen. Arkadaşlar bakın. Bu hani siyah bir adam beyaz şey, gri tişörtlü bir çocuğa dokunuyor ya. Bu bizim aslında Venom'umuz. Bu içinde yeşil şeyin içinde bulunan şey simbiyont. Bakın bu adamdaki simbiyont buna veriyor. İzleyin arkadaşlar. Şimdi bana şimdi şey yapabiliyoruz galiba. Skip sinematik. Evet, sinematiğe geçeceğim.
Marko, why today?
Narkotik. Arkadaşlar ben Spider-Man, daha bu benim ilk Spider-Man videom.
I'm so getting fired.
Ben normal Spider-Man videoları çekmiyordum. Arkadaşlar lütfen telif atmayın. Yani biz de emek veriyoruz.
Principal Evans already hates me for being late this morning.
Bro, I told you to be on time.
Zaten oyunu daha önce oynadığım için biliyorum.
It's fine. Be back before we know it.
Good, because I have my college application review with the school counselor.
Oh, finished your essay?
Ba bazı şeyleri kullanamıyoruz.
Haven't started.
Mesela üçgenle havada süzülme yeteneğimi kullanamıyorum.
Oh, well, let's get to the city and take care of Marko quick then.
Hey, M J.
Hey guys, you might want to get downtown fast.
Swinging through Brooklyn. Jameson have you on the ground for the Bugle?
Still can't believe old Triple J is your new boss.
Really loving the new regime.
You'll whip him into shape in no time. So, what's up with Marko?
Hoppa.
It's been years since our last showdown.
According to witnesses, he was running down Broadway yelling nonsense. They say he seemed angry and, and paranoid, delusional. He just exploded.
Man, hopefully we can calm him down.
Hoppa.
I've seen people lose control like this.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Good thing there are two Spider-Men now.
Bakın.
Good luck.
Thanks, M J.
Şuraya gideceğiz.
Might need the new tech we've been cooking up too.
No way. They're untested. Barely prototypes.
Narkotik polisi atlatırım.
But you brought them, right?
Hoppa.
No comment.
Patlatırım. Hoppa. Bu özelliği zaten biliyordum. Bakın tüm arabalar çıkartılıyor. Girişte sadece acil harekatlar var. Şöyle gidelim. Hoppa. Bastık arkadaşlar.
Look out!
Dodge atmam lazım. Heh.
You okay?
Yeah, but I think we found him. Marko!
Dodge. Arkadaşlar son anda dodge attım.
M J wasn't kidding. We gotta help him before he hurts someone.
Atamıyorum. Atabilsem atacağım.
Or himself.
Dodge. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar daha yeni oynayanlar için öğretiyor.
That arm looks dangerous. Maybe he's hungry.
Ama biz yeni, yeni, yeni oynamıyorum ben.
To toss the big guy a snack.
What's the plan?
Arkadaşlar bu sefer hasar yedim.
Keep him busy. I got an idea.
Atıyoruz. Hoppa attım. Yüzüne sıçradım.
Oh, crap.
Arkadaşlar siz de izleyin diye ben size bir şeyler söylemeyeceğim. Yani hiç ipucu vermeyeceğim.
Still angry after all these years, Marko? You should try yoga.
Öbürkü videomda Minecraft oynayabiliriz mesela.
Must be more of a Pilates guy.
Çok fena düştük. Üf, parmak arasından çok fena atlamadık mı arkadaşlar?
What was your idea? Never said it was a good one.
Kaç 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 kaç. Hoppa.
Supposed to be a normal day. Teach physics, have awkward conversations in the teacher's lounge. Use the stairs, everyone!
Gel abim.
Spider-Man, Think you can sign for this delivery? It's coming in hot.
I'm there.
Arkadaşlar şimdi Miles Morales'e verdik. Uf, çok fena yumruğu yedik.
Mini Marcos? I wish I could do that.
Şeyde alt edeceğim. Oyunu daha önce oynadım.
Set Mister Airstick down. Not before he barked on my suit.
He's not the only one. Sandman just puked out some new friends.
What the? He can do that?
Apparently. Need you now.
Mister Parker?
I'm sorry, who's this?
Principal Evans.
Of course, Principal Evans.
All students have evacuated their classrooms.
Arkadaşlar hallediyoruz bunları.
Where are you?
Hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Arkadaşlar tepeme yıldılar.
I just forgot something in my
Çok fena alt ediyoruz şimdi.
What was that?
Nothing. I'm just...
Oo, bu anı çok seviyorum işte.
It worked. I mean, uh, I'm just running back right now.
Get back here and supervise your students, or else.
That does not sound good.
Almost there. How you holding up?
Uh, Miles, Principal Evans called.
Man, am I getting expelled?
Hey, you're just cutting class. I abandoned students during a citywide emergency.
Yeah, you're screwed.
Hoppa. Arkadaşlar binanın içinden bizi aldı.
Sandman,
Üf, abi bak.
I know you're angry at me.
Hiç ipucu vermeyeceğim demiştim. Az kalsın ipucu verecektim. Son anda hatırladım. Sen ben.
I want to help you.
Arkadaşlar.
It's gonna hurt first.
Size bir şey diyeceğim. Su- suya kum dök, kuma su dökülünce ne olur? Çamur olur. Gördünüz mü? Üstüm yırtıldı. Arkadaşlar bize kuma çekiyorlar. Hayır, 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 hayır. Çektiler. İpucu vermeyecektik.
Guess he wasn't happy to reconnect.
Miles adam gibi adam lan.
Yeah, he's not really the nostalgic type.
Şimdi Miles Morales'e geçtik.
He's not listening. We gotta turn it up a notch.
How?
He hates water. His shoulder's already wet.
Üf, çok fena kaçtık.
Bet he's not a big fan of electricity then either.
Read my mind.
Oo, arkadaşlar şimdi orasına kristal çıkacak böyle. Şey, kristal boşluğu açıldı.
About that, all right. We need more water, though.
Gel buraya, sen nereye kaçıyorsun?
I'll hit him with web while I get Sparky.
Sen nereye kaçıyorsun?
I'll keep the water flowing in the meantime.
Sen nereye kaçıyorsun? Hı? Sen nereye kaçıyorsun? Hoppa, yüzüne de vuracağım. Yüzüne vuramadım. Vur vur. Of of of.
Somebody order some water.
Oo. Normal bizim ana Spider-Man de su attı. Bang.
No, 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 no.
Hayır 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 hayır. Üf, bizi fırlattı. Oo. Oo. Arkadaşlar normal dünyaya kadar fırladık.
You okay?
I'm working on it.
Normal dünyaya kadar fırladık. Şimdi kum dünyasına geldik.
Thought I lost you there.
Can't get rid of me that easy. Time for Ganke to work his magic.
Dodge.
Ganke, you there? Dude, it's nuts. I know, man. But listen, we need a big water source by Wall Street.
Üf, arkadaşlar yüzüne fırladık. Şimdi yüzüne vuracak galiba.
Let me check the grid.
Yok. Gene tokatlayacağız bu abimizi.
Stay safe, dude. You too, Mister Parker.
Will do.
Abi gel seni tokatlayacağım.
Wait, what?
Ganke knows all.
Hoppa. Şöyle vur vur vur.
Plus, he was super weird in class earlier.
Ne?
I knew I never should have taught at a gifted school.
Cool if I borrow some sand?
Al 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 al. Canıma da değsin, al. Canıma da değsin, canıma da değsin.
Get up close now.
Wow! Çak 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 çak. Dur, dur, dur. Arkadaşlar üstte canı yazıyor.
Give him today's forecast, Spider-Man.
Çok az kaldı.
one hundred percent chance of rain.
Oo arkadaşlar son hamle. Son hamle geliyor. Yüzüne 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 yüzüne. Oo.
Guys, the water tank on the map in this building should do the trick.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Ben oynatmıyorum bu arada.
We're talking ten thousand gallons here. Got it.
Kendisi oynatıyor.
Thanks, Ganke.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şimdi biz kaçıyoruz işte.
Still think we got him right where we want him?
Doç atacaktım. Doç doç doç.
I admit I may have spoken too soon.
And he's definitely getting bigger.
Doç doç doç. Doç.
Keep climbing! We're so close!
Doç. Doç.
The water tank!
Ve çıktık arkadaşlar. Kulemize. Ooo.
Şu an Spider-Man'in görüntüsü completed.
I just wanted to live normal, like everyone else.
Galiba burada bunu askerleriyle savaşacağız.
For a guy like me, there is no other way.
Evet, askerleriyle savaşacağız. Kendisiyle savaştırmıyor bize. Of, uf, uf, uf.
This is getting out of hand.
Ben zaten oynadığım için Miles Morales sürümünü de biliyorum.
I ended up outside. Just keep going up and use the roof.
Heal.
This water tank's our only shot.
Ne oldu? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama telif telif olmaz. Telif için değil, yani reklam değil. F C yirmi altı çıkıyor. Onda da videolarımızı çekeceğiz. Biz zaten sipariş, biz ön sipariş vermiyoruz. Ön, F C yirmi beşi vermiştik.
Where are you, Pete?
yirmi altıyı vermedik. Ön sipariş.
Stay inside.
Ön sipariş vermek istemedik.
Guess he's busy. It's gonna be a long day if we don't get that water tank.
Çünkü uf arkadaşlar.
Keep it moving, Miles.
Yıl. Nereye gidiyorum? Küçük örümcek iş başında.
You can still have one!
Arkadaşlar serimizin adı Küçük Örümcek iş, iş başında olsun bence. Mantıklı ha?
Oh, man!
Küçük örümcek iş başında. Oh, oğlum sana hayırdır lan. Şok. Oğlum sizi öldüreceğim.
Why couldn't Marko just make sandcastles instead?
Hoppa arkadan. Hop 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 hop. Yürü gitsin.
Ma, everything okay? I'm off beat.
Hop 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 hop.
I know. You're on every channel.
Hallettik.
I'm heading downtown to help coordinate resources and supplies.
Arkadaşlar arkadan da Marlo, yani Spy, normal Spider-Man'in
He's ganging up for you and
He is, but I got this meeting with my counselor later, and the principal thinks that I'm...
annesiyle bu bizim annemiz olabilir. Tam bizim annemizle konuşuyoruz.
I can talk to your principal, but New York needs you right now.
Bizim annemiz de olabilir ama bizim annemiz olduğuna tam emin de olmasam da
Coolest mom ever.
Please, careful.
bizim annemiz galiba.
Te quiero, mijo.
Gel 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 gel.
Like Ma said, can't let New York down.
Çünkü Miles'ın nenesi veya babaannesi vardı. Finisher yapacağım. Of of. Hoppa. Çok güzel. Hoppa.
Hop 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 hop.
You're only making it worse for yourself, Marko!
Sonunda, sonunda finisher'la hallettik. Üf, çok fena vurduk. Arkadaşlar iyi ki ileri götürmemiş oyun beni. Uf. Bunu dövdük. Dövdük mü? Evet dövdük. Şimdi sıra bunda yanıma çekip bunu şey yapacağım. Uf.
Wish I could just write about this for my essay. I get into any college I wanted.
Tipine bak.
Or Spider-Man would.
Uuu. Pa, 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 pa.
Brainstorm later, Miles.
Kumdan çıktılar ya. Arkadaşlar bunlar sıkıntı şimdi. Bir de kum adam var ya. Şu kum adam. Büyük. O beni deli etti. Ah su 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 su. Evet su. Evet su. Su su su. Oradaki hepsini yok ettim. Buradan hep, buradakilerin hepsi o küçükle aynı.
How's it going, Spider-Man? Almost there. Water tank's ours!
Arkadaşlar bizde ses gelmiyor. Alt yazı var bizde.
Actually, it's his now.
Şöyle çıktık. Oo.
Hey, sorry, what I miss?
Düşüyor düşüyor arkadaşlar. Ağzımızı açacak. Ağzına girdik.
Get my drink instead!
O Spider-Man bizi çıkarttı. Ağzına su döktük. Arkadaşlar birazcık su içmeli ya. Kupkuru adam olmuş. Arkadaşlar. Bitti işi.
Nope.
Hayır, kum fırtınası. Arkadaşlar kum fırtınası var.
Pete!
Pete. Adam gidiyor lan.
Break out the new toys!
The suit's last software patch wasn't stable, but here goes nothing!
Düşeceğim. Şimdi hoppa.
The web wings? They're flying!
Arkadaşlar kumdan geri çıktı.
But we're not out of this yet.
Geri çıkıyor lan.
Marko's at Pier four Beach.
Hem de sapasağlam bir şekilde.
What happens if he gets on that sand?
Think he just did! Gonna need you ASAP, Miles!
Yeah, I see him already. I'm right behind you.
Miles? Miles! What did I just get myself into? You've got to calm down, Marko! Innocent people are in danger!
You care about them, not me.
Dodge. Dodge.
They wouldn't listen to Marko.
Geliyorum oğlum sana.
They can't ignore Sandman.
Dodge, dodge.
Hoppa şak. Vur hadi vur vur. Oo. Arkadaşlar bir de tam bu sırada şimşek çarptı. O şimşek değil, Miles'mış ya.
One and only.
Miles sen niye çarpıyorsun bana? Biz arkadaş değil miyiz?
Any ideas?
Oo, ne yapacağız? Hep Miles hepsini işini bitirdi. Yeniden doğdular. Miles ne yapacaksın şimdi?
Class is back in session.
Spiderman'ı hallederiz biz bunları.
Orko's storm is generating a lot of electricity!
Can bassın.
What happens to the surface tension of sand if you turn up the voltage?
Hoppa.
Move, you're right. Let when I shot the mini.
Biz bunların hepsini Spiderman'la hallederiz.
A plus! You absorb enough energy, I'll shoot it right at him!
You want me to get hit by lightning?
Can you handle it?
Only one way to find out.
Hoppa hoppa hoppa. Şak kaç kaç kaç. Hepsini halledeceğim buradakilerini de. Miles yalnız arkada birazcık kalmıştı. Hadi bas bas hadi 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 hoppa. Alırdık alırdık. Hayır bir daha aşağı düştük. Hoppa. Miles hallet hallet. Hoppa. Hoppa. Yürü git şimdi. Hoppa. Havada ağladık.
Now or never, Spider-Man. Time to move.
Why won't you just give up?
Arkadaşlar kırıldı.
Because we promised to protect this city.
Bu anı çok seviyorum. Oo, oo. Arkadaşlar adamın gözleri gitti. <gasps> Biz havada vurulduk. No. Çekildik. Kamyon düştük. Ben bu kamyon düşeni Miles sanıyordum ya.
We good?
Very good. <laughs> İzleyin arkadaşlar. Oo, çok fena yıktık arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen geçiyorum. Bakın bu kumdan adam var ya o.
Marko, it's gonna be okay.
Bunu da geçeceğim. Çok bir şey göstermiyor zaten. Sadece hava da hapse. İşte bu an önemli işte arkadaşlar. Bu andan sonra videomuzu bitiriyoruz. Kan. Şimdi kanın tadına bakacak. Şimdi çalılık sesleri geldi. Ve burada biri olduğunu anladı. Eline bıçağını çekti.
You grow slow in your old age, silly.
Bunun daha kim olduğunu bilmiyor arkadaşlar.
A fate.
Arkasından geldi aslı. Üf. Arkadaşlar bunun adı Krake... K, neydi ya, Kraven? Biz Kraven'le savaş... İleriki bölümlerde birazcık ipucu vereceğim. Tabii o son bölümlerde. Kraken'le savaşacağız. İşte Kraken, Kraven'le savaşacağız. Bunun için. Bunun işini halletti. Attı. Arkadaşlar buradan sonrası önemli değil zaten. Geçiyorum buradan sonrasına. Buraya da geçelim. Geçilmiyor buraya. Bakın şimdi Miles'la arka insanlara yardım ediyoruz. İnternet yok. Miles bittin, internet yok.
Pete, you seeing this?
Şimdi bana nasıl ulaşacağını düşünüyor. Ben tabii doğal şehrin öbür ucundayım.
Hold on a sec, Miles.
İnsanlara böyle yardım ediyoruz. Biz de.
I got it. It'll be safe.
Geçin geçin abim. Geçin geçin geçin. <laughs> Komik olmadı mı? Geçin geçin abim. Geçin geçin.
Yeah, same here. Hey, Ganke?
I know, I know. The whole city.
Yani Ganke ile konuşuyoruz.
The telecom network is down.
What's happening to the requests that are coming in?
They'll all get queued, but...
Hadi hadi.
Uh, I'm gonna try a workaround.
Work fast.
Arkadaşlar ben ameliyat olmuştum. O ameliyatım iyileşti.
Right before the app went down, I saw a request for help at Liberty and Broadway.
Headed there now. What a mess! Marko, what got into you?
Evet arkadaşlar bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Ve size iyi ve size iyi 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 günler. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.